Hakem işaretini verdi. Arda topun başında. Çok önemli bir an. Arda vurdu sana.
Gol.
Gol! Arda, Arda, Arda altın golü attı.
Evet.
Arda altın golü attı. Altın gol. Türkiye iki, Kazakistan bir. Altın gol. Hepimiz oh çekiyoruz. Oh.
Her şeye hepimize rağmen kazandık. Bak her şeye ve hepimize rağmen kazandık.
Evet. Arda. Bravo Arda. Bravo Arda. Türkiye iki, Kazakistan bir. üç puan çok önemliydi değerli futbol severler. İnanılmaz önemli bir üç puandı. Top istemiyordu sanki ama bu sefer istedi. Top istedi, Arda istedi, golü attık. Türkiye iki, Kazakistan bir. Ayağa çarpıyor, önemli değil. Arda, Arda, Arda. İşte Arda. Türkiye iki bir önde. İnanılmaz zor bir maç. Penaltı kaçtı, ağlara top gitti. Hakem önce döndü, sonra hayır dedi. Neler yaşadık bu akşam? Ama Türkiye iki bir önde. Gerçek bu. Arda Turan.
Çok duygusal tabii.
Kazakistan oyuna başladı.
Bir hücum yaptırır bitirir herhalde.
Normalde